Küçük çeneli. Bir daha güler belki.
Yumurta ancak sperm yumurtaya ulaşmayı başarır.
Küçük çeneli kızım benim.
Ancak yarış sadece kendi yumurtanın dışına spermden Bu yüzden yeni bir yarış
Küçük çeneli kızım benim. Küçük çeneli, küçük çeneli. Çok tatlı küçük çeneli. Yapmış. Küçük çeneli kızım benim. Yanakları da kocaman küçük çeneli.
Spermlerin önünde çok önemli iki engel var.
Bir tanecik küçük çeneli. Agu.
Birincisi varan ve yaklaşmak isteyen her türlü mücadeleyi yenebilen koruyucu tabaka ve yürümesi oldukça zor olan sert yumurta
Agu. Küçük çeneli misin sen? He? Küçük çeneli misin sen? Minicik çeneli misin sen? Minicik çeneli misin?
Engeli aşmak için özel
Yoruldun mu yoksa? Yoruldun mu? Yoruldun mu?
spermin eski
He.
bu ana kadar sakladığı
Yoruldun mu? Yoruldun mu güle güle? He küçük çenelim benim.
Hasta oldum ya.
He küçük çenelim. Çok mu güzel konuşuyorsun?
yumurtanın etrafında yani koruyucu tabakayı çekerek gelerler ve sperm bu tabakanın içine
Ah, kuzuma bak. Kuzuma bak sen. Tatlıma bak sen. Ah, yeme bir kere de.
Sperm koruyucu tabaka içinde ilerlerken başladığı zırhı ve sonunda parçalanıp dağılır.
Bir kere de yeme ellerini küçük çeneli kızım benim. Aşkım kuzum benim. He, bak, bak nasıl yapıyor kendini.
Kalkacak.
Zırhın bu parçalanması katiyen kusursuz bir Çünkü bu parçalanma sayesinde spermin iç kısmındaki ikinci enzim kesecikleri ortaya çıkar.
Ay. He, anlatsana baba nazik be. He? Brr, ne oldu? Sıkıntı mı bastı seni? He?